Ve sürekli olarak soruyorsunuz mesajlarda. İzmir'e gidiyoruz efendim. MUSTAFA KEMAL ATATÜRK ölümünün 75. yıl dönümünde İzmir Konak Belediyesi tarafından farklı bir etkinlikle anıldı. Üç kuyulardan hareket eden Atatürk görseli deniz üzerinden Gündoğdu meydanına at sürdü. 150 bin İzmirli'nin akın ettiği kıyı şeridinde gösteri ilgiyle izlendi. Efendim İzmir'deyiz. Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan'ın projesi kapsamında düzenlendi etkinlik, görüyorsunuz efendim. 22 metrelik tekne üzerine yerleştirilen projeksiyon makinesiyle oluşturulan hareketli su perdesinde at üzerinde Atatürk canlandırması yapıldı. Üç kuyulardan hareket eden Atatürk görseli deniz üzerinden Gündoğdu Meydanı'na at sürdü. Az önce gördük efendim. 150 bin İzmirli'nin akın ettiği kıyı şeridinde gösteri ilgiyle izlendi. İşte o anları hep beraber izleyelim bakalım biraz. Evet, sloganlar ve alkışlar eşliğinde at sürdü MUSTAFA KEMAL ATATÜRK. Yaklaşık 2 saat süren bu yolculukta güzergah üzerindeki kıyı bandı insan seliyle gördüğünüz üzere doldu taştı. Kıyı şeridinde bekleyenlerin dışında evlerinde oturan vatandaşlar pencere ve balkonlarına çıkarak gösterimi izleyip bayrak salladı. Teknenin kıyı şeridinden geçmesini bekleyen bazı İzmirliler dilek balonları uçurdu efendim. Aileler yüzlerce dilek balonunu gökyüzüne bıraktı. Yapılan gösteriler İzmirlilerden yoğun alkış alıp Mustafa Kemal'in askerleri sloganlarıyla kenti adeta inletti efendim. İşte görüyorsunuz. Atatürk görseli at sürüyor Gündoğdu meydanına, üç kuyulardan hareket etti ve İzmir'den bu görüntüler bizlere yansıdı. İzmirliler bu şekilde atasını andı efendim. Gördüğünüz üzere. Tabii bu görüntülerin detayları 18.25'te Fox Ana Haber'de olacak. Ankara'ya gideceğiz şimdi. Anıtkabir'de Kemal Aktaş abimiz.